Merhabalar MG Emlak ailesi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere temelden alıp kazanabileceğiniz şöyle görmüş olduğunuz gibi Didim tamamıyla ayağınızın altında. Manzarayı seven yokuşuna katlanır. Çok sevdiğim müteahhit bir abimiz satış yetkisini bize verdi. 3+1 dairesinin tanıtımını yapacağım. Asansörümüz var, otoparkımız var, yalıtımımız muhteşem. Özellikle ben size kolonlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle kolonlarımız efendim. Görmüş olduğunuz gibi sapasağlam geniş kolon tercih edildi. Şu an ben balkondayım efendim. Temelden alan kazanır efendim. İnşaatımız da kısa bir sürede bitecek. Son ince sıvası kaldı. Görmüş olduğunuz gibi kolonun kalınlığına bakar mısınız? Şöyle. Yani yapan yapıyor. Keşke deprem bölgelerinde de bu şekilde güzel yapılar yapılıp şöyle kolona bakar mısınız efendim? Muhteşem. Muazzam. Burası mutfak alanımız. Salon mutfak alanımız efendim. Görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi efendim şimdi alan kazanır. 3+1'imiz asansörlü, otoparklı, mükemmel bir apartman efendim burası. Kompleks. Burası banyo, tuvalet alanımız olacak. Hatta şöyle söyleyeyim. Ben müteahhitimle konuşurum. Şimdi temelden almak isterseniz efendim sizin seçiminize de bırakabiliriz. Fayans tercihiniz olsun. Bunları sizin seçiminize de bırakabiliriz. Duvar rengi boyaları olsun. Burası yatak odam efendim. Diğer bir yatak odam gayet geniş. Hemen hemen 12-13 metrekare civarında bu genç yatak odamız diyelim. Burası efendim asıl kapı girişimiz olacak. Şurada asansör boşluğum var. Yani hiç yorulmadan asansörle evinize kadar çıkıyorsunuz. Diğer bir yatak odam efendim hemen hemen 14-15 metrekarelik şöyle bir yatak odam var. Aynı zamanda balkona çıkıyor. Şurada şöyle küçük tam temiz hava almak için ideal bir balkonum mevcut. Gayet efendim evimiz muhteşem. Kalite önemli. Kalite asla tesadüf değildir. Her zaman söylüyorum. Aldığınız evin yapısına dikkat edin. Biz de efendim bu inşaatımız radye temel üzerinden başladı. Görmüş olduğunuz gibi de mükemmel bir şekilde devam ediyor. Yalıtımları, köpükleri görüyorsunuz. Tavanı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz efendim. Detaylı bilgi ve sunum için bizleri arayabilirsiniz. Dediğim gibi temelden alanlar kazanır. Evimizin güncel fiyatı 130 bin eurodur efendim. Burası da yaklaşık 16-17 metrekarelik ebeveyn banyolu yatak odam. Şimdi bu kolonu burada olmasının sebebini söyleyeyim sizlere efendim. Görmüş olduğunuz gibi bayağı kalın, kocaman bir kolonum var burada. Efendim bunun sağına ve soluna müteahhitin buraya gömme gardırop yaptıracak ve sizin alanınızdan çalmayacak. Ama bu kolon biliyorsunuz taşıyıcı kolonlar hep bunlar. Şöyle göstereyim sizler için. Burası da efendim sol tarafında da ebeveyn banyo mevcut.
Yeni sahiplerine, alıcılarına hayırlısı olsun. 2+1 seçeneklerim de mevcut. Sizler de efendim bu apartmana, şurası da antre hol alanımız. Bu apartmanına bakar mısınız? Her yer duvar, her yer kolon, her yer beton. Gerçekten kaliteli malzemeler kullanılarak yapılan bir apartmanımız. Dediğim gibi efendim Didim ayaklarınızın altında, oturduğunuz yerden. Burası mesela salon alanım. Salondan bile efendim Didim ayaklarınızın altında. Manzaranız mükemmel. Kaliteli yapı, daha ne olsun. Güncel fiyatımız 130 bin euro. Sizler de efendim bu binamızdaki yerinizi alın. Bizleri arayıp detaylı bilgi ve iletişime geçebilirsiniz. Dediğim gibi ben konuşurum efendim. Yani temelden alırsanız efendim seçme şansı da sizlere tanıyabiliriz. Fayans, seramik özellikle bu konularda. Zaten kaliteli malzeme kullanıyor efendim kendisi. Görmüş olduğunuz gibi kolonlarından tutun, yalıtım tuğlalarımız, bimslerimiz, her şeyimiz mükemmel gözüküyor. Detaylı bilgi ve sunum için efendim bizleri arayabilirsiniz. Alıcılarına hayırlısı olsun. Güncel fiyatımız 130 bin eurodur. Teşekkürler.